Sinyal nedir, nasıl yapılır? Şimdi siz günlük yaşamda arabalarda kullanılan sinyal olarak algılayabilirsiniz. Ama bizim anlatacağımız sinyal çok farklı olacak. Bir mekanda iki kişinin birbiriyle bakışmalarına, kesişmelerine sinyal denir. İki taraftan birinin sinyali yakalamasıyla her şey başlar. Şunu asla unutmayın. Her şey ölür, sinyal ölmez.
Ben Cem Abazoğlu.
Ben Berkay Ucet. Sinyal hayatta her şeydir.
Bu hayatta sinyale hakim olabilirseniz hayatın anlamına varabilmişsiniz demektir. İşte o zaman ta 2 kilometre öteden gelen sineğin bile dişi olduğunu anlayabilirsiniz.
Bir mekanda birinin sinyalimi alması, beni takibi kabul etmesi yeterlidir. Heh, o zaman karşı cins ağıma takılmıştır. Benden kurtuluşu yoktur.
Ben yüz yüze konuşmada çok iyiyim.
Merhabalar hanımefendi. Ya sizi gördüm de çok beğendim maşallah, ne kadar güzelsiniz. Eğer fırsatınız varsa tanışabilir miyiz? Hem size çiçek de getirdim.
Sen kimsin de benimle bu şekilde konuşuyorsun? Benim sevgilim var. Al bu çiçeği götüne sok.
Ama telefonla mesajlaşma anlamında sıfırım.
Mesela ben yüz yüze konuşmada hiç iyi değilim. Ama sanal üzerinden mesajlaşma anlamında elimden kaçış yoktur.
Allah razı olsun. Bazen Instagram mesela onda var benim Instagram'ım. Ortaklaşa kullanıyoruz. Yani bir sinyal çakıyorum. Kız mesaj yazmışsa Berkay hemen hallediyor. Bazen işim olabiliyor, gücüm olabiliyor. Yani bazen işi de boka sarabiliyor yani kızlarla konuşma anlamında.
Yine de benim acil bu Berkay'a ulaşmam lazım.
Bu ne arıyor gene ya?
Çabuk benim Instagram'a gir. Kızın yazdığı son mesajı cevap ver çabuk. Ben işi bok ettim.
İrem Bengüsü hangisi?
Ya İlayda İlayda.
Olay ne? Ne bok yedin?
Ya kız bana dedi saçlarımın rengi güzel olmamış mı? Ben de dedim valla kızı senin güzelliğini ortaya çıkartmış da.
Ne var bunda?
Gerizekalı kız kızıl değil, kız sarışınmış. Ben bu sene karıştırdım ya.
Bu pezevenk camın arkası toplamaktan daha yoruldum. Hangi kıza gidiyor kız bana geliyor. Hangi kıza gidiyor kızı bana yönlendiriyor. Bu pezevenk miyim ben?
Allah'tan onun için Berkay var.
Bu arada bir memleket benim sinyalimi kesemedi. Ne yazık ki Tayyip Erdoğan Instagram'ı kapatarak benim sinyalimi kesmişti. Ama kurban olduğum Allah'a şükürler olsun ki VPN var. Ama VPN kullananlara denk gelmek çok zor. Bazen bir mesaj atıyorum, ya bakıyorum mesajıma cevap yok. O zaman anlıyorum ki o kişi VPN'yi henüz keşfetmemiş. İşlerimiz bu anlamda çok kesat. Her yerde sinyal kesinlikle yapılabilir. Dışarıda, kafede, parkta, hatta otobüste bile.
Üf, ya Berkay yemin ederim ben sıkılıyorum ya.
Niye?
Bana bak, o 9 numarada oturan kız kimdir?
Hı, tanırsın.
Kanka 254 18 56 45 14 Girne Üniversitesi'nde okuyor.
Heh.
Atatürk Üniversitesi'nde mezun oldu. Ana adı Ayşe, baba adı Mehmet.
Nasıl öğrendin bu kadar bilgiyi?
Ama 27 yaşında. Oğlum abinin bir ismi var Mehmet.
Instagram ne Instagram?
Ayşe Uzun Yayla.
Tamam, sen benim Instagram'ım sende varsan oradan ekle.
Sen Instagram bende, ben onu eklerim. Ben geçen istek attım, kabul etmedi.
Yaz benim için yaz. Ha.
Herhalde o zaman aktif olmamış. Aktif bir zaman bekliyorum. Zaten telefonu eline aldığı gibi ben isteği atarım, sen bana bırak.
Sen benim Instagram'ım sende var ya, sen yaz benim adıma. Ben yazamıyorum biliyorsun abi.
Bana Ha, o işi bana bırak. Ben sen bu işin hakkını vereceğim. Öyle kaçmak yok. Ben gözüme taktım mı seni götürürüm. Sinyalin yeri zamanı yoktur.
Saat 9 yönü. Oy 9 mu oldu lan?
Oy oğlum yok lan.
Oğlum o nedir? Yusuf abi ne yapıyorsun?
Alo. Nereye gidiyorsunuz siz böyle ikiniz?
Abi valla sinyalde. Oğlum biz bu ikisini düşürsek var ya.
Bekle bekle, ben şimdi Instagram'ını bulurum. Ben hep yazarım şimdi.
Ana nereye gidiyorlar? Ben de konuşalım.
<laughs> Bekle oğlum, ben yazacağım, bekle. Ya bekle oğlum.
Ya abi ne var ne yok?
Ya valla sorma Selo, bu ara işlerimiz zaten kesattı. Kimse araba almıyor, kimse paramızı vermiyor. Bütün mali zaten vadeli vermiş, kimse bize paramızı vermiyor. Oğlum siz belki neredesiniz?
Yok abi kulağım sendedir ya.
Kulağım bende, kaşın gözün başka yerde, ben anlamadım ya.
Ya abi ne yapalım?
Ben diyorum burada param gitmiş oldu, sağa sola bakıyorum.
Ya valla sen arabaya bir sinyale gidelim ya.
Ya valla bence abi ver kendimize gidelim ya.
Sinyal yapıp gel.
Tamam oğlum, gözüm görmez. Ben diyorum param gitmiş odur, bana ne diyor ya?
Ben Allah'ına kurban olayım. Abi sinyal.
Olasın paranızı vermiyor ya.
Hadi işte hadi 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 ya Allah.
Siz bugün İstanbul, Antalya, Bodrum, İzmir taraflarında oturuyor olabilirsiniz. Ama ben Bingöl'de yaşıyorum. Bingöl'de sinyal yapmak, büyük bir şehirde sinyal yapmaktan daha zor arkadaşlar. Yani biz bugün Merzafakir'de, Uydukent'te, çarşıda sinyal atarken sen sahilde, beach'te, kulüpte sinyal atabilirsin. Ve özellikle Bingöl'de şöyle bir şey de var. Düğünlerde sinyal atmak bambaşka bir şeydir. Onun dışında Bingöl'de sinyal çok zor. Bunun için büyük şehirde yaşamak yani farklı bir şey. Ha, bu arada asla piyasayı boş bırakmaya gelinmez. Piyasanın saatleri vardır. Bu saatlerde işinizi, gücünüzü bırakıp piyasaya çıkmanız lazım. Sinyal abi baba. Akşam üzeri 7 ila 9 arası kesinlikle piyasada olmanız lazım. Abi o zamanlar var ya, öf, dışarısı cıvıl cıvıl. Arabada müzik eşliğinde açacaksın müziğini baba. Sinyal çakacaksın. Sağa çakacaksın, sola çakacaksın. Öne, arkana, her tarafa sinyal yapılabilir.
Bu aralar sinyalde hiçbir şey yok ya. 2-3 tane kız göreydik bari gözümüz şenleneydi ya.
Sorma Cem ya. Yemin ediyorum var ya ben kurudum burada, mahvoldum ya. Şu AVM'nin yanına bence bir tur atalım. AVM'nin orası kesin.
Ya hele sen şey yap, şey AVM'yi boş ver de bir şey ara arasan bak nerede ortam varsa oraya biz gidelim ya.
Doğru diyorsun lan.
Bir sinyale çık.
Şio neredesin? Piyasa nasıl?
Ya piyasa mükemmel. Hele bu kafe vardı ya bizim orada, oraya gelin.
Ciddi misin?
Tatil hedefte Marsilya. Dansı var, şok oldum, bayıldım adeta. Panik kafa bir de fino. Fino'nun çenesi basar peşe allı büyülüsün diyor. Gel sökelim sonra Zengin eder
Oy ana. Oğlum gel. Oğlum o kadar da değil, rezil ettin bizi ya.
Unutmayın ki her şey ölür, sinyal ölmez.
Ve bu arada abi kaç dakika kaldı? Ya biz çıkacağız, geleceğiz abi, kayıt mayıt bitmedi. Bittiyse biz geleceğiz, kafede manitalar bekliyor abi, tamamdır. Tamam abi. Evet. Ben de konuşalım.
Bekle oğlum, ben yazacağım. Bekle. Bekle oğlum, abone bırak.
Tamam. Neyse. Bütün ha, işte o zaman karşı ağıma takıldı demektir. Kurtuluşu yok.
Heh, o zaman karşı cins ağıma takılmasına yana. Ya bu ne be?
Anlamında Allah'tan onun için Berkay var. Tamam.
Ben de Berkay Özüt'tüm.
Yoruldum.
Evet ama.
Bitir.